Merhaba Oğlak Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Evet. Şimdi öncelikle mesele nedir, konu nedir ona bakacağız. Ondan sonra bu konunun geçmişinde ne düşünmüştünüz, ne hissetmiştiniz, nasıl görünmüştünüz acaba? Ve gelecekte de aynı konulara bakacağız. Şimdi ay kartını görüyoruz bakın. Şimdi bir isteğiniz var ama korkunuzla yüzleşmemek için o isteğinizden vazgeçmek üzeresiniz gibi gözüküyor. Ne yapsam da ben bunu yapmasam diyorsunuz mesela. Belki de planlanmış bir şeydir bu. Ve zaman yaklaştıkça aklınızdan türlü türlü senaryolar da geçiyor olabilir. Yani bazı korkularınız, endişeleriniz tetikleniyor olabilir burada. Yani onlarla karşılaşacağım ya da işte korktuğum başıma gelecek gibi düşünüyorsunuz belki ama şimdi ay kartı diyor ki öncelikle yani siz kaçamazsınız. Yani eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Ama düşündüğünüz gibi sizi endişelendiren, korkutan şeyler olmayacak, merak etmeyin ve hatta orada hoşunuza giden, sizi çok mutlu edecek ya da başarılı bir sonuç elde etmenizi sağlayacak bir fırsatla da karşılaşacaksınız diyor. Yeter ki akışta kalın. Yani vazgeçmeyin ya da korkmayın ya da korkularınıza yenilmeyin diyor burada. Çünkü karanlık kartlardan bir tanesi bunlar sizin zihninizde köpürmüş olabilir. Yani zihninizden belki de vazgeçmeyle ilgili bazı planlar yapıyor olabilirsiniz ama hiçbirini uygulamazsınız yani. Onlar sadece sizi daha fazla geren şeyler olarak kalır yani zihninizde. O yüzden kendinizi sakinleştirmeye ve de içinizden gelen sese kulak vermeye gayret edin. Çünkü burada sezgileriniz güçlü, ona kulaklarınızı tıkamayın diyor. Geçmişte nasıl düşünmüştünüz acaba bu konuyla ilgili? Şimdi belki de yani kendinizi biraz acemi hissettiniz. Yani bu konularda ne yapacaksınız? Yeni bir şey bu. Ama tam olarak siz bu konudan nasıl faydalanabilirsiniz?
Bunu nasıl kullanabilirsiniz? Belki de bununla ilgili bazı soru işaretleri vardı kafanızda. Ama mümkün olduğunca öğrenmeye çalışın diyor. Yani kavramaya çalışın ya da içinde bulunduğunuz durumu. Ya da burada mesela yapmak istediğiniz büyük bir şey olabilir. Uzun vadeli bir planınız olabilir sizin ama oraya nasıl gideceğinizle ilgili bir fikriniz olmayabilir. Tılsım Prensi burada ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize diyor. Adım adım ilerleyin. Yani bu şekilde hem özgüven kazanacaksınız, daha güçleneceksiniz. Şu anda evet güçlü değilsiniz ama ilerleyen zamanlarda yani çok daha güçlü bir pozisyonda göreceksiniz kendinizi diyor. Yeter ki adım adım ilerleyin. Kendinize kısa vadeli ya da ulaşılabilir hedefler belirleyin. O şekilde ilerleyin diyor. Ve biraz gergin belki de hissediyordunuz kendinizi. Biraz telaşlı, heyecanlı hissediyor olabilirsiniz geçmişte bu konuyla ilgili. Ya da geçmişte tekrarlanan bir konudur bu. Yani ve burada artık değiştirilmesi gereken de bir şey olabilir bakın. Hani sizin sinirinizi bozan, gerginlik yaratan bu konu her neyse ve geçmişte de yaşanmış olan bu konu her neyse. Evet, yani aynı şeyi yaptığınızda hani o zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı, onu yapın, uygulayın, yine işe yarayacak der mesela. Değnek sekizlisi hatırlamanızı önerir yani. Geçmişte buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. Hatırlayın, uygulayın diyor. Ama burada artık değiştirmesi gereken de bir şey olabilir. Buraya dikkatli bakın diyor. Yani belki de birçok şeye göze almanız gerekiyor olabilir. O yüzden size zor geliyor ama artık halletmeniz lazım. Daha fazla kaçamazsınız da diyor değnek sekizlisi. Nasıl görünmüşsünüz konusuna gelecek olursak sevgi dolu, empati yeteneğini kullanan biri olarak görülüyor olabilirsiniz. Bir duygu dalgalanması yaşadığınız belki de görülüyor olabilir. Yani bir işte heyecanlı ama ondan sonra bir kendini geri çekiyor gibi görülüyorsunuz belki de. Bu tabii ki aşkın, romantizmin kartıdır elbette. Partneriniz belki de sizi bu şekilde görmüştür ya da partnerinizle ilgili konuları çevrenizdeki kişiler de bu şekilde algılamış da olabilir. Ama sadece aşkı anlatmıyor kupa ası. Koşulsuz sevginin de kartıdır. Yani burada aile üyelerinizden birine olan derin bağlılığınızla ilgili belki de konular görülmüş olabilir. İşte ona bir yandan kızıyorsunuzdur ama bir yandan çok sevdiğinizi söylüyorsunuzdur. Bu duygu dalgalanmaları görülmüş olabilir ya da tutkuyla, coşkuyla yaptığınız bazı işleriniz vardır mesela. Yani bununla ilgili bazı gelişmeler sizi bir yandan sevindirirken bir yandan kızdırıyordur ya da üzüyordur. Bunlar da görülmüş olabilir. Gelelim gelecek kartlarına. Gelecekte bu konuyla ilgili ne düşüneceksiniz acaba? Şimdi kılıç dörtlüsü çıkmış burada.
Şimdi olmasını istediğimiz bir şey olmaz ya da olmasın dediğimiz şey olur. Burada biraz canımız sıkılabilir, moralimiz bozulabilir, kalbimiz kırılabilir. Ne yapıyoruz burada? Bir değerlendirme yapıyoruz. Şimdi biz bu durumda ne yapacağız? Bunun kararını vermek üzere yatmışız, uzanmışız. Burada uzun uzun düşünüyoruz. Şimdi burada yaptığımız değerlendirmenin havada kalmayacağını söylüyor. Mutlaka bir sonuca varacaksınız burada. Ya yönünüzü değiştireceksiniz, yani belki de bu konuyu bitireceksiniz. Yani belki de bu bir ilişkiyi bitirmek de olabilir. Ama tabii ki mutlaka öyle olmak zorunda değil. Belki de bir bakış açınızı bitireceksiniz, kuralınızı, davranışınızı, prensibinizi vesaire. Ya da burada bakış açınızı değiştirerek buradan devam edecek de olabilirsiniz yine. Ama her halükarda bir sonuca varacaksınız diyor Kılıç Dörtlüsü. Bu konuda bir yani aslında Kılıç Dörtlüsü hani burada bir değerlendirme yapılması gerektiğini, hani tek başınıza bu değerlendirmenin yapılması gerektiğini de söylüyor. Yani başkaları bu konuda size artık yardımcı olamaz. Belki de bu konuda o ana kadar fikir almış olabilirsiniz ama son noktayı siz koyacaksınız artık. O yüzden siz ne istiyorsunuz, ne istemiyorsunuz, mantıklı olan nedir ya da işte sizin aklınıza mantığınıza uyan şey nedir, konu nedir? Yani bunlar üzerinde biraz yoğunlaşmanız gerekiyor olabilir. Şimdi ne hissedeceksiniz konusuna gelecek olursak büyük bir motivasyon, bir yoğunluk, yoğun duygular belki de bunları hissedecek olabilirsiniz. Ama sizi yine de bakın bir durma noktasına getirebilir bu. Ne yapacağınızı bilemez bir vaziyette olabilirsiniz. Çünkü burada bir yoğunlaşmak gerekiyor. Yani burada Kılıç Dörtlüsü de üzerinde bu konuda uzun uzun düşünmek gerekiyor. Bir geri çekilip ne yapacağınızla ilgili olarak mantıklı düşünerek bunları belki de zihninizde önce görüp ondan sonra uygularsanız bunun aynen gerçekleşeceğini söyler Kılıç Ası. O yüzden önce bir zihin dünyanızda bunu görün. O durma noktasına geldiğiniz zaman ondan sonra da bunu hayata geçirin. Taç sizin olsun diyor Kılıç Ası. Ama dediğim gibi bir dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olmalısınız. Yani bir motivasyon, bir yoğunluk gerekiyor burada. Peki nasıl gözükeceksiniz konusuna gelecek olursak yine bir kılıç kartı. Kılıç kralını görüyoruz ama zirve karttır elbette. Avantajlısınız, güçlüsünüz. Bu şekilde görülüyor olabilirsiniz. Ya da burada mesela uzun uzun düşünen bir kişidir Kılıç Kralı. Belki de bunlar görülüyor olabilir, görülecek olabilir çevrenizden. Yani çok ilgisizmişsiniz ya da işte mesafelisiniz gibi dursanız da aslında siz yakından ilgilisiniz. Yani bu belki de Diğer tarafı, yani soğuk tavırlarınız ilgilenmiyor hiç diye düşünülüyor ya da o şekilde değerlendiriliyor olabilirsiniz burada. Ve tabii ki bunun haricinde olasılıkların kralıdır da Kılıç Kralı. Yani siz bir konuda neler olabilir, tüm olasılıkları aklınızdan geçirdiğinizi düşünüyorsunuz mesela. Ama diyor ki Kılıç Kralı, sizin aklınıza gelmeyen olasılık olmakta. Bunun farkında olun. O gelmiyor aklınıza. Yani o yüzden burada yani sizin zihninizi meşgul eden ya da işte öyle mi olabilir acaba, böyle mi olabilir acaba diye düşünüp durduğunuz şeyle ilgili olarak burada belki de en iyisi iletişim kurmak ya da bu konunun ne olduğu ile ilgili, nasıl sonuçlanacağı ile ilgili belki de burada iletişimi kullanmanız da gerekiyor olabilir ama yani böyle bir şey yapamıyor bile olsanız dediğim gibi aklınıza gelmeyen şey oluyor. Bunun da düşünmeniz gerekiyor diyor ve tabii burada daha rutin, daha sakin, daha huzurlu bir alanda olduğunuzun da farkında olun der Kılıç Kralı. Yani öyle tetikte olmanıza, kontrollü olmanıza, uyanık olmanıza gerek yok yani. Bir süreç bitti. Siz artık daha sakin bir zaman içerisindesiniz. Bunun da farkında olun diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.